Türkiye'de domuz kaçakçılığından elde edilen para yaklaşık 125 milyar dolar. <laughs> İşimiz şaka arkadaşlar. <laughs> Müziği kapat da. <laughs> Evet arkadaşlar, Allah yüzümüzden, gönlümüzden gülücükleri hiç ayırmasın. Evet Zafer.
Günaydın arkadaşlar. Yine güzel bir gün. Hava sıcak.
Zafer çevirsin galiba. Ha. Çevir gaz Zafer be.
Selçuk'la birlikteyiz.
Good morning, friends. It's a beautiful day, sunny, and it just smells like good hunting. Okay.
Evet. Şimdi arkadaşlar güzel bir meraya gidiyoruz. Çok sağlam bir yer. Kamışlık. İçinde yaşlılıktan ölen domuzlar var. Bu meranın. Domuzları da çok sert. Aynı biz gibi. Bakalım mücadele olacak birazdan. Ak, dıt, gök, dıt belli olacak. <laughs> Çevir bakalım biraz ya.
We are going to a water reserve where there is a bush around it, and the bush is quite high actually. It's around 4 meters high. And there are so many boars inside that some of them actually die out of age. Nobody gets to shoot them. Nobody gets to disturb them. So we are going to be hunting in that area. The boars are tough, just like ourselves, so we are going to see what's going to happen. Yeah, thank you.
Hey hey yine de hey.
Evet arkadaşlar. Bir dakika ya.
Ha sen benden selam.
Coştu yine. Tam takımız arkadaşlar. Kamera, tercüman, avcı, köpek, her şey var. İnşallah güzel bir av yapacağız yine bugün.
We are all set today. We have the cameraman, we have the dogs, we have the best hunters of all, and we have the translator, who's me. So let's hope we are going to shoot some good videos for you to enjoy.
Arkadaşlar dev domuzların olduğu sazlığa geldik. Köpekleri hemen indirelim.
We are nearby the water reserve where there are the tall bushes and where there are really big boars.
Evet arkadaşlar. Ovis'le avlanacağız bakalım. İlk defa bugün heyecanlıyız. 308 win. Zafer, sen bunu tercüme ediver.
Huğlu Ovis 308 win tüfeğimiz. Dürbünde Vortex 31256. Bakalım inşallah güzel video çekeriz bugün.
The rifle is Hulu Ovis. It's in 308 Winchester caliber, and we have the Vortex scope on it, and hopefully we are gonna have some good videos with that gear today. Thank you. Saza girdi.
Gitti gitti.
Gitmez, ben gitmez diyorum sana ya.
Hazır, hazır. Hazır.
Bekle, şu virajda açacaksın tam. Dur. Dur.
Hazır.
Yapıştır.
Hazır.
Yapıştır. Bırak atma ver, bırak. Köpeğe bak abi, köpeğe bak ya. Aslanım benim ya. Min. Min çabuk min. Kavga etme min. Bekle, bize gelecek o. Hacı müsait olduğunda dur. Müsait olduğunda at. Köpek dikkat.
Çok götümde gidiyor ya.
At at. Dur.
Baksana.
Bin bin. Okay. Dur. Hadi. Dur. Hadi. Lan dur. At kar at. Açığa çıkınca at. Açığa çıkınca çek. Hadi. Köpek dikkat. Vallahi gidiyor. Olmaz. At. Çok iyisin be. <laughs> Evet. İlk kez.
Evet.
<laughs>
Yivriyle ilk atışta, ilk avda
Abi köpekler fırsat vermiyor şimdiye çoktan vuracaktık.
fırsat vermiyor ya, korkuyorum o yüzden de atmak istemiyorum ya.
Aynen.
Köpekler önemli.
Aynen abi.
Hemen devam edelim, biz orada sürü var.
Sürü var abi, hemen bozmadan devam.
Rastgele arkadaş.
Hadi.
Al önden kaktırıyor be.
Kamera çekiyor mu? Çekiyor.
Tamam ben katılıyorum güzel.
Hasan, oraya gelsin yanına.
Mehmet dediğimi yapıyor musun?
Mehmet nereye otursun Hasan?
Vallahi ya en uca ya şura
Arkaya arkaya arkaya
Hasan şuraya
gel.
geçin arkaya.
geç.
Arkaya geç. Geç yavaş dikkat et. Ha, geç geç otur oraya.
Şura otur hiç kımıldamadan.
Ha, otur oraya ortaya.
Hı. Dön götünü.
Ya otur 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 tahtaya otur tahtaya. Bak bak yeğen. Ha, otur oraya.
Selçuk çok iyi yüzme biliyor arkadaşlar. Şimdi birazdan yüzer.
Evet.
Mehmet oradan giriyorsun.
Kalktır. Tamam. Adaya çıkıyoruz.
Şu bak Söğütlere varmadan beri de köpekler salıyorsunuz.
Tamam.
Ama domuzlar ben sana söyleyeyim oradaysa domuzlar buradan şu yola çıkacak bak.
Orası yandı mı?
Yanmadı.
Yanmadı. Nerede yürüyecek bu adamlar?
Şuraya gelecek domuzlar. Bak yolana gelecek. Oradan çıkıyorlar çünkü.
Tamam geçin hemen yola.
Durun işte ama bekleyeceğiz işte, beklememiz lazım.
Tekneyle.
Siz gidin orada. Ara ben oldu mu? Köpekler saldığın zaman aram biz oraya şuraya geçeceğiz bak şu.
Hiç kaktırmayaydın amına koyayım.
Gidin ya oraya siz ya.
Going after the wild boars on a boat actually.
Vallahi aslında şu dırdırı gındırı çıkarsak çok iyi de.
Ananı.
With the dogs as well.
Ne oldu o?
We're gonna find an island in the water reserve and then we're gonna release the dogs over there.
Yavaş yavaş acele etme.
El salla kameraman.
Selçuk, be safe.
Evet arkadaşlar. Sazlı avı yapacağız. Kayıklarla geçiyoruz bakalım. İnşallah güzel bir av yapacağız.
Ya gelmeyecek mi ya? Gelmeyeceklerimiz ya. Ya niye telefonu bakalım ya?
Öyle gel bekle geç kalmayalım.
Yok ya sanki geçemeyecek şurası ya, dur bakalım. Ya birinizi şu köşeye indireceğim, birimizi de şu köşeye, birimizi de kayıkta şu.
Hayır hayır, bu kamera çekecek sadece. Bir kişi var atacak.
Öyle mi?
Aha.
Nasıl alırız ya? Hadi ya. Gelmeyecek. Gelirse alırız oradan.
Yeah, we are leaving also into the Midlands in the water reserve. And let's see how this is gonna be. It's my first time such kind of hunting. I have a good feeling about it, unless we drown, of course.
Ben şuraya diyeceğim size, tamam mı? Tamam şuraya. Eğer o domuzda eğer sapma yaparlar, bu köpek kovalarlar, bir şey dersen şuradan gelirler bak, şuradan oraya geçerler bak. Tamam mı? Ona göre.
Burada mı duracağız?
Şu köşeye inecek.
Vay be. Git şunun yanına ya. Git git Zafer. Zafer yürü abi, araba gelecek, yürü ya. Bir tarif edeceğim ya. Bitti bitti. Tamam o iş bitti. Yıkıldı. Araba gelecek abi. Aha. Haydi. Tam yerinde durmuşuz be.
Huh?
Tam yerinde.
The blood trail.
Hay Allah'ım yarabbim, kamera düşmüş ya.
Şeker gelsin ya.
That's down there.
Dünkü domuz değil Okay.
Yok yok değil.
Tebrikler.
Evet.
Congrats. Okay.
Şuna bak be.
Güzel kovaladık ya. Domuzu orada vurdum ben de. Canavli ile oraya kadar geldi çünkü
Adrenalin var hayvanda.
ben attıktan sonra baktım kan geliyordu hayvandan.
Baksana sen şu bana bir.
It's been shot already several times here, but with the adrenaline rushing, it came all the way here, as you could see with the blood trail also.
Kan boşalmış gelmiş. Tam 12'liymiş hem.
Aynen. Atmadım bir daha hemen. Çıktı ya şeydeki attım. Tamam.
Sana koyayım. Okay. Bugün sen şu kamerayı versene.
Evet.
Evet
Günaydın.
bugün farklı bir tüfekle geldik.
Vallahi bugün Yivli.
Hadi be.
Huğlu Ovis'le avlanacağız bakalım. Çok heyecanlıyım.
Bakalım. Buralar tam yivlilik buralar.
Hiç kullanmadık hayatımızda. İnşallah nasip.
Tüfeği güzel deneriz burada.
Deneriz. Ya hava sıcak hala ya. Şuna bak. Günlük güneş.
Sıkıntı yok ya.
İnşallah.
Sıcaktan zarar gelmez.
Aynen. İnşallah güzel bir av yapacağız bakalım.
İnşallah inşallah.
Nasip. Bakalım.
Hadi bakalım rastgele. Arkadaşlar arazi açık. Bayağı açık. Güzel yani. Hadi bakalım rastgele. Vallahi bilmiyorum Hasan, köpekler çalışmıyor. Kaç tane köpek var burada?
İşte.
Üç mü?
Diğerleri niye ses atmıyor ki?
Anlamadım abi. Gel. Ha, soyakçı yine geliyor. Allah Allah. Mahvetmiş abi bu darıyı bu. Hasan! Atma gari gel.
Hazır abi. Girdi.
Tamam, denk denk. Bu da girecek. Yıkıldı lan. <laughs> Yıkıldı yıkıldı, tamam denk. Evet arkadaşlar. Evet, dakikasının arkasına yetiştim.
That was a very close shot.
Benim karnım aç.
Look at that.
Bir dakika, benim karnım acıktı. Çok karnım aç. Okay nasıl edeceğiz? Ne ısmarlayacaksın?
Hemen hazır abi. Hemen, hemen hazır. <laughs> Evet arkadaşlar. Güzel bir av günü.
İyi de abi millet 1000 metrelere 503'lere atıyor. Sen buradan şuna bak, bir dakika. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 adımdan yivliğini atıyorsun ya.
Vallahi abi bir de var ya, üçüncüye atıyorum değil mi bugün? Bugün üçüncüye atıyorum arkadaşlar. İşte 7 metreye attık. İyi de vurduk domuzu.
<laughs> 7 metre. Ha bu arada şunu söyleyeyim.
That was it.
300'den 200'den vurması kolay. Ama 7 metrede 3.12 56'ya sokması, yani Vortex'e sokması çok zordur.
Evet.
That was the third shot that Okay fired today, and it was actually from like 7 meters away. And it's a perfect long shot. I don't know if you can see it with the color of the blood. But it is the easy job to shoot it actually at 200, 300 meters. It is actually more difficult to even get the game in the scope, you know, that close. That's actually danger close. So well done. Congrats. Okay.
Şimdi köprü burası.
Evet.
Köprünün altında kaç para buldun? Sabahleyin gelirken ne dinledik?
Evet.
1000 lira.
Bir.
Köprünün altında 1000 lira bulduk. Yani.
Güzel oldu arkadaşlar. Güzel video oldu. Herkese selamlar. Bugün kotayı doldurduk.
Baba geliyor baba. Baba.
Herkese selamlar. Rastgele.
Hatta dede geliyor dede.
This was the end of the hunt for today, because this is his second wild boar, which is the limit per day per hunter.
Aferin Savaş.
So see you next time.
Lan 12 kalibre gibi bunu da vurdu mu anlayamıyorum lan.
Hasan bin. At bir daha. At at. Bin Hasan. Hasan bin.
Gel, gel.
Mucize bu. Solladık şu an herhalde değil mi?
We are racing with the wild boar. Well, we know where it's gonna come, so it will just be quick enough. Let me waiting for him.
Buraya geliyor belli ki.
There.
Hadi atıyoruz oğlum.
İlerleyeceğiz.
Ho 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 ho. Hasan mermi. Hasan mermi.
Kaldı kaldı.
Kaldı. Çek Hasan. Sen. Kaldı burada. Hasan çek bakalım bir. Aha, çek buraya.
Evet arkadaşlar. Bugün güzel bir av yaptık. Sabahtan bir domuz vurduk. Şimdi bunu vurduk. Güzel bir av günüydü. Yarın inşallah yine devam edeceğiz. Güzel videolarla. Selçuk, var mı söyleyeceğim bir şey?
Karnım acıktı.
Karnı acıktı. Her zamanki gibi. Yemeğe geçeceğiz arkadaşlar.
Ya senin bana borcun iyice çoğalıyor.
Et çok.
Öğlen bir tavuk saç ısmarladı orada. Öğlen zaten bir de orada domuz vurduk.
Domuz çok kokuyor.
Akşam otu ya bu akşam namazı işte bunu ayarlayabiliriz.
Bu domuz niye bu kadar kokuyor?
Şey olacak.
Çiftleşme dönemi mi?
Çitleşme zamanı geliyor ya. Hadi bakalım. Hadi gidelim gari. Hadi.
Yarın görüşürüz arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Videolara devam. Okay gidiyor. Sesini duydum domuzun. Git.